Hop! Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Civilization'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yunanistan'ı yemeye devam ediyoruz abi. White kardeşimle birlikte. White kardeşim neler yapıyorsun sen diyeceğim de sen leşsin. Bu ne hal?
Abi ben asker basıyorum ya. Daha doğrusu satın alıyorum.
Basmaya çalışıyorsun. Anladım. Anladım. Anladım hocam. Pekala ben şu birimlerimi bir hareket ettireyim. Şu şerefsizlere doğru. Çünkü birazdan büyük olaya gireceğim ben arkadaşlar.
Abi onlar senin şimdi çizmelerini yalayacak ya.
Herhalde kardeşim.
Ama durmayacaksın, vuracaksın.
Vur abi yetime vurur gibi hem de yetime vurur gibi.
Vuracaksın. Adamlar yok olacak.
Bak hepsini çekeceğim oraya. Bak inat değil mi abi? Bana onu yapmayacaklardı. Ben iyi davrandım.
Abi o 4 tane yeter de artar, gözünü seveyim.
Abi umurumda bile değil. Gözdağı vereceğim. Deli gibi hem de.
Evet. Fantastik Menderes abi.
Fantas.
Fantezilerini uyguluyor.
Abi fantezi konusunda çok şeyim. Ama ilk önce Turfan şehrine şu şeyi yapalım. Ormanı kaldırma oğlum.
O ormanı niye kaldırıyorsun abi?
Kereste kereste ha. Valla istemeden oldu kanka, elim ayağım o.
Sen Turfan'ın kalkınma yollarını kapatıyorsun abi.
Şimdi dur kereste fabrikası. Abi burada üretimi arttırmamız lazım. Herifler ağlıyor ya.
O 4 tane işçini kullan abi işte. Hayvan gibi işçin var.
Aynen. Bir de şu tepeye yapacağım. Tamam bunlar hazır. Şurada heal olsun. Burada şeyi bitirdim. Tamam ben buradan şimdi sana senin şarabın var değil mi lan?
Benim şarap yok sanırsam. Bakayım var mı?
Var mı?
Bakamadım. Turu salsın bakayım.
Şarabın yoksa şarap verebilirim.
Şarabım varmış abi.
Tüh.
Sen Cengiz Han'ın şarabını içtin ya. Tattın iyice.
Bak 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 mücevherlerimi yağmaladı şerefsiz.
Abi ne diyorsun ya onlar? Şu.
Bak bak bak. Emeceğim şimdi onları.
Ne güzel söyledin abi ama.
Emmek bizim işimiz oğlum. Şimdi bak.
De. Bu Menderes abinin gerçek yüzünü görün arkadaşlar. Bizi hep emiyor. Biz dur diyoruz, yapma diyoruz.
Oğlum durmayacağım.
Emersen kötü olur diyoruz. Adam durmuyor.
Durmayacağım. Durmayacağım. Emdikçe emeceğim.
Tövbe estağfurullah.
Şu keresteleri yapın hadi. Yapın. Üretim arttırın burada. Çok çıldırdım. Çok çılgınım şu an.
Menderes abi coştu.
Çılgınım. Çok çılgınım. Deliyim şu an. Deli divaneyim.
Menderes abi coşkun abi oldu.
Abi ben coşturacağım şimdi buraları. Bak bekle sen. Bekle sen White. Bak görüyorsun değil mi? Gelenleri görüyorum. Bak bak. Kaç tane uzun kılıçlı bak White. Allah Allah Muhammed aşkına bak izle.
Coşmak hem sizi hem de ailenizi tehdit.
İzle White bak neler olacak birazdan izle. İzle ve gör.
Menderes abi bir tane caps vardı. Coşmak hem sizi hem de ailenizi tehdit eder diye. Şey vardı ya bir tane. Kamu spotunu almışlar.
Ha.
O sonra coşan teyze vardı ya. <laughs> Onu koymuşlar.
Ha, aynen aynen. Katapultum nerede benim? Burada.
Sen hala onları mı kullanıyorsun abi?
Ya boş versene kardeş.
Benimkilere bak bir de.
Birazdan çok değişik olaylara gireceğim. Böyle yemeyeceğim böyle. Vakumlayacağım birazdan.
Menderes abi.
Saldır bana Belgrad. Askerlerinle saldır bana Belgrad. Saldır atlılarınla saldır bana Belgrad. Saldır saldır.
<laughs>
Saldır. Emdi lan.
Abi bir kere emer ama ikincisinde ememez yani. O iş bir kere olur kardeş. Bak şimdi abi. Ona sen giriş. Nefes aldığına pişman olsun.
Bekle sen şimdi. Abi istediği kadar yok etsin. Hiç de umurumda değil biliyor musun?
O da ben kime balina satacağım dayı ya? Başka yaşayan insan yok yani. Balina satabileceğim.
Şunlar ya bunlara nasıl tek atamadın sen ya? Neyse sıkıntı değil.
Abi yeşilimi ver, kafam rahat olsun ya, ver.
O birimi yaşatmam ben. Okçular! Sıkın lan! Gelin abi gelin gelin.
Abi Büyük İskender bana aptal dedi. Ne yaşatalım buna?
Belki de öylesindir kardeşim.
<laughs> Ben evet abi.
<laughs>
Dost musun düşman mısın karar ver.
Kaşarım kardeşim. Kaşarlık var ruhumda. Milletçe alkışlıyoruz diyorsun ha.
Alkışladım. Abi ayağa kalktım alkışladım, amuya kalktım alkışladım, yani ayağımla alkışladım.
La bilemeyeceğim kardeşim yani. Dur bakayım şimdi ben Turfan şehrine ayara devam ediyorum. Bakalım 27 tur ne kadar azalacak?
27 turdu. Saldım ben turu White. 27, 26'ya düşecek bir dahaki tur. Bakalım 26'dan kaça düşecek. Bakalım ne kadar faydalı böyle şeyler yapmak. Şu an test ediyoruz abi. Civilization'ı test ediyoruz şu an. Hadi bakalım. Salsana White.
Bir dakika abi, şuna emir vereyim.
Ne emiri vereceksin ya?
Aldım.
Ne emiri vereceksin ya? Sen kimsin ya? O atlarımı öldürürsem onun atları var ya, burada çok pis küfür ederim ha. Aa, birimimi yok ettiler lan. Abi bunların atları ne böyle ya? Ne yediriyorlar, ne içiriyorlar bunlara ya? Neyse, umurumda bile değil. Belgrad'ı çatır çatır emeceğim abi. Bu kadar net. Sıkıntı yok. Burada bir uzun kılıçlı daha şey yaparız. Oo, fırkateyn yapayım mı? Fırkateyn.
Şart ya.
Fırkateyn. Tamam abi, 20 tur. Fırkateyn. Fırkateyn neredeydi? Şurada.
Abi ben kimyayı araştırıyorum.
Abi politika. Rasyonalizm, bağımsızlık. Özgürlük benimsendikten sonra şehirlerde nüfus ne nüdus uzmanları normalin yarısı mutsuzluk üretirler.
Ha. Menderes abi.
Ha
Sana çok kötü bir haberim var.
ne?
Abi uzun kılıççılar tüfekçi olmuyor.
Geçmiş olsun kardeşim. Her lüks kaynağı bir mutluluk abi. Yes, mutluluğum sıfır oldu, süper.
Abi bak fark ettin mi? Mutluluğun sıfıra gelince üretimdeki zaman yarıya düştü. Ben onu gördüm.
Aynen abi.
Siz yer değiştirin ya. Şöyle. Yer değiştirsenize. Yer değiştirir misin kardeş? Niye sıkıntı yapıyorsun? Şu köpeğe savaş ilan edebilseydik ya.
İyi olurdu değil mi?
Aynen. Bitireceğiz ya. Atina'ya bir gireriz abi. Atina düştü mü zaten adamın hiçbir gücü yok abi.
Tüfekliler. Tüfekli birim 6 tur. Güzel. 6 tur. Bir şey değilmiş.
Acaba Menderes abiye karşı atsam mı biraz?
Ne kasesi oğlum?
Yok ya.
Oğlum
Sana kasaya atacağım Menderes abi.
seni var ya boğarım ha, biliyorsun değil mi?
<laughs>
Seni açık açık ve net seni boğarım kardeşim.
Hiçbir şey yapamazsın Menderes abi. Hiçbir şey yapamazsın.
İlk bak
Aramızda 800 kilometre var.
kardeşim, bana hiçbir şey yapamazsın kelimesini bir daha kullan, bak neler oluyor.
Oh,
Bir bak bak, Allah kitap musaf aşkına. En fazla bir şehrimi alırsın, sonra ben seni komple alırım yani. Anladın mı?
hiçbir şey yapamazsın Menderes abi.
Vahit kaşınma. Yoksa çok pis kaşırım seni. Allah.
Kaşınmıyorum abi sağ ol.
Kaşınıyorsun sen. Sende var bir kaşıntı ya. Kaşıntı tutmuş seni White. Nasıl olacak?
Vallahi bilemeyeceğim.
Seni şöyle bir kaşıntı tutmuş seni.
Bilemeyeceğim.
Buraya bunu yapalım. Buraya kereste yapın lan. Tamam, bunları da böyle çek.
Ay ne kadar kaba bir insan.
Ay ne kadar da entel. Abi bunları daha ilerletemiyorum ben. Bunlar burada kalsın. Bunu şurayı bir yağmalayalım. Çok güzel. Devam. Haydin gömçürmeye devam. Ama Yunanistan çok kaşındı. O Yunanistan'ı aklını alacağız, aklını.
Abi adam gaza gelmiş 4 tane mızrakla basmış.
Atlarını da vurup vurup kaçıyor herif ya.
Menderes abi. Sana bir fıkra anlatayım mı abi?
Anlatma kardeşim. İstemiyorum. Tüfekli birim. Yap tüfekli birim. Üretim seç. Bir araştırma seç. Ne seçeyim araştırma? Neymiş bu? Mızrak süvari. Müze veriyor. Falanka. Ne yapalım kardeşim? Makine aksamı yapalım mı?
Bilmem ki abi. Ben kimyadan gidiyorum abi. Kimya şart şu an.
Tamam, sen kimyadan git.
Demirhane. Abi demirhane çok güzelmiş. Üretimi artı 8 diyor. Çok güzel bir şey. Kesin olmalı yani. Benim ülkemde bir mutlu olsaydı edemedik bir mutlu. Bir tur azıcık mutlanacak. Belgrad kolay değilmiş değil mi abi? Zorladı seni biraz.
Sıkıntı var mı kardeş?
O ama aldın yani.
Sıkıntı var mı?
Temiz.
İstedikleri kadar öldürsünler, tekrar geliriz.
İstedikleri kadar hiç problem değil.
Knossos. Atina. Korint. Abi Knossos'u sevmedim ya. Ketçaplı sos yapacağım onu. Ketçap sosu falan.
Ya White yapma.
Böyle değişik bir şey yapmayı düşünüyorum.
Yapma etme eyleme ya. Kötü espri yapma White lütfen. Arkadaşlar White'ın kötü esprileri yüzünden lütfen güzel bir like güzel ne dislike like bekliyorum.
Bir dislike. <laughs>
Mal mısın oğlum? Dislike diyor ya. Senin kanalın mı oğlum? Adama bak. Dislike diyor ya. Terbiyesiz herif. Terbiyesiz seni.
Ama ben kötü espri yapmıyorum yani. Çok güzel de espri yapıyorum.
Seni sen mi kötü? Bir dakika bir saniye, sen mi kötü yapmıyorsun? Ya bir bırak ya. Ya bir bırak ya. Adam kötü espri yapmıyormuş ya.
Bıraktım abi.
İnanamıyorum yani. Bak şimdi atlarıyla çıkacak, beni tav edecek burada bak. Allah belanı versin senin ya. Allah'tan öldü. Atları öldü artık. Atları öldü abi. Tamam GG. O atlarla bir şey yapamaz artık.
Nice job. Gir buraya abi ya. Şaka mı ne?
M.
Hem de. Aa, paralı askerlerin devri geçmiş, onu söyleyeyim.
Problem değil kanka. İstedik moralimi bozuyorlar. Birimlerimin ağzına sıçıyorlar ama o Belgrad benim olacak yani. O Allah'ın emri. İstediğini yapsınlar. Gel şuraya.
O değil bak. Askerleri basıyor da hep bana yolluyor hep yani. Senin orduyu gördü herhalde. Tırstı kaçtı.
Muhtemelen.
Tırstı çağırdı.
Şimdi buraya ne yapalım? Buraya bunu yapalım.
Ben de darphane yapıyorum. İnsanlar darp edecek.
White bak yine. White kötü espri yapma. Allah'ını seviyorsan.
Oha, darphane 39 tur diyor. Yo.
Oha o ne öyle? Evlat acısı gibi.
Ha. Bildiğin evlat acısı yani. O ne öyle?
Mendo ile yapılan artık bize ipek vermesini içeren anlaşma bitmiş. Gel abi senle bir anlaşma yapak. Sen bana ipek ver, ben sana altın vereyim. Ha. Hem
Bir dahaki tur benim. Bir dahaki tur benimsin.
o değil, sen şunu kabul et ha. İkimize de iyi gelecek bak, emin ol.
Tamam yapacağız ama şu an bir saniye beklemek zorundasın.
Abi kaçıncı yüzyıla gelmişiz, ben hala işçi basıyorum ya. Are you serious? Her şeyimi çaldı ya.
Kim lan?
Ay, işçilerimi çaldı ya.
Kim?
Yunanistan.
Yunanistan mı?
Evet.
Oha.
Boşluğumdan kaynaklanıp işçilerin hepsini arakladı.
Tüfekli birim.
Taraftakileri.
Bu neymiş? Sargon ünlü general. Kaçıncı generalim oldu lan bu?
Günü genel bir haltıma yaramıyor abi ya. Sadece altın çağa geçmeye falan yarıyor. Abi gariban okçular yine orada kalmış yani. Onların asla kaçarı yok bundan sonra. <laughs>
Olamaz da zaten.
Bildiğin gariban ya adamlar. Suya hapsoldu orada.
Aynen aynen.
Adamları 50 tur boyunca çölde bekletti. Şimdi de suya sürdün yani.
Şu atları da şöyle getir bakayım. Şuraya gel. Bunu yap. Sen burada defans takıl. Tamam. Saldım White ben de. Evet. Belgrad benim artık. Ne gıcık oldum ama Belgrad'a ya. Allah'ın belası.
İşçi bastı abi, beleş. Beleş işçi. Hem
Kardeşim sen ordu basar mısın artık yani bir ara?
abi bu ne? Bu ordu değil de ne yani? 5 tane uzun kılıçlı falan.
Senin o ordu mu gözünü seveyim ya.
Ha 5 tane uzun kılıçlı diyorum sana. Senin kıçı kırık şeylerinden, paralı askerlerinden iyi yani. Tüfekli falan basıyorum. Daha ne yapayım ya? Oha ya kardeş. Sen ne yaptın? 42 tur diyor. 30 tur falan oldu her şey. Niye böyle oldu abi? 30 tur diyor ya. Hiç adam utanmadan 30 tur diyor.
Üretim seç. Terbiyesiz. Adalet Sarayı yap.
Ya Menderes abi.
Heh, buyur.
Bana kürk ver. Sana her şeyimi vereyim.
Kardeşim Kürt istiyorsun da ben gavat mıyım oğlum?
Kürk şart bana.
Ne yapayım?
Büyük İskender zaten vermiyor. Adama altın veriyor, mücevher veriyor, her şeyimi veriyor, yine vermiyor. Askiya'da da var kürk, o da vermiyor. Yani adamın çok kötü şeyi var.
Dur bakayım.
Kabul etmiyor. Nasıl bir beyin yaşıyorsun sen?
Ben kürkümü niye göremiyorum anlaşma şeyinde ya?
Eğer karşı vereceğin adam da varsa göremez.
Abicim bak bana Kürk bir tane var. Yani benim zaten eksi 12 mutsuzluğum var.
Evet.
Ben sana niye vereyim ki kardeşim?
Eksi 12 o zaman dursun abi gözünü seveyim.
Ya dursun yani, bırak dursun. Fil dişi var mı sende?
Sen sıfıra gelmiştin ya mutsuzluğunu. Sıfıra getirmiştin.
Tamam da şehir aldık kardeşim. Duracak tabii.
Eksi 12'ye düştü dayı. O değil de Belgrad'ın savunması 27 idi. Niye düştü o kadar?
<sighs> Dur bakalım şimdi.
Abi Büyük İskender savunmayı çekti.
Biliyorum, gördüm.
Adam ciddi ciddi yani modern mızraklı askerleri getirdi. 3 değil 5 değil yani 6 tane.
Ya bak yapacağız bir şeyler ya.
Senin ordu çömezmiş. Gitti. 2 tane 3 tane şeyin kaldı. Birliğin kaldı aşağıda.
İki tane üç ya kardeşim, iki tane üç tane benim nereye birliğim kalıyor yani? Git kumda oyna.
Abi okçuyu saymıyor.
Git kumda oyna kardeş. Git kumda oyna. Ben de sana onu söylüyorum. Git kumda oyna.
Çömezmiş. Kabul et.
Allah'ın Allah'ın gergedanı seni.
O değil de Menderes abi. Amacın ne?
Gergedan suratlı seni. Ne?
Tarlaları yapmadan bırakıyorsun. Hani yapmadan bıraktığın 3 tane tarla var.
Zevk meselesi.
<laughs> Abi ya.
Ne yapacaksın oğlum? Zevk meselesi, Allah Allah. Sana ne oğlum benim şehrimden, sana ne? Allah Allah, herife bak.
Abi,
Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Kime ne abi? Şehir benim.
abi 4 tane tarlayı.
Kan benim, damar benim arkadaş. Kan benim, damar benim. Allah Allah.
Hadi benimki yağma yedi de 4 taneyi bırakıp niye gittin abi?
Ya kan benim, damar benim oğlum.
Vermeyeceksin mi?
Barış Anlaşması imzası kalktı ha.
Oo, savaşı ilan edebiliyoruz. Ama etme abi ya. Şimdi gelecek yine bana saldıracak bak. 5 tane mızraklı dayadı benim buraya. Ben az daha parayla satın alayım şuradan. Ne alsak ki? Tüfekli mi alsak? Tüfekli ne istiyor? Tüfekli 300 altın istiyormuş. Benim gelirim yok şimdi. Ben fakirim şu an.
Diyorsun. Senin artı kaç altının var?
Sıfır.
Benim 42.
Bir de bana çömez diyen adama bak yani.
Menderes abi.
Ne? Ne istiyorsun? Hep her tur başında Menderes abi, Menderes abi. Her tur için 30, her tur için 31 altın. Ben sana veririm 31'i şimdi. 31 kere mefulü mefailü yani. Ah, bakalım bakalım şimdi. Diğer birimler kimlermiş?
O zaman Menderes abi sana anlamlı bir anlaşmayla geleceğim.
Anlamlı bir şeyle geliyorsan demek ki yandık. Altın 1. Ya kaç bir Aa, kabul mü ettim? Yok, kabul etmemişim, tamam.
<laughs> Keşke
Oh. Abi abi.
kabul edildi dedi. Anlaşma kabul edildi.
Oğlum söylesene lan. Ya nereye iptal etmişim oğlum? Bana sakın hiçbir anlaşmayla gelme. Bundan sonra dostluğumuz bitti abi. Bundan sonra dostluğumuz bitti. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bundan sonra White'la hiçbir şekilde destekleşmiyorum. Hiçbir şekilde dostane tavırlar içerisinde olmayacağım. Sadece gerekirse savaşacağız abi. Gandhi ile dostluk buraya kadarmış. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.